Hadi maddi şeyleri bir kenara bıraktık. Yani maddi şeyleri satabilir. İnanın evde
Hadi kadınlar cesaret var mı? Saklayan var mı? Ya içiyorsanız içiyorsunuz.
e, şöyle bir nokta var. Yani bizim amacımız burada sigara, tabii ki sigara zararlı. Sigara bunun yanında çok hafif kalıyor. Yani öyle düşünün. Hani insanın vücudundan kurt çıkarmaz sigara. Her tarafta satılıyor mu? Satılıyor. Ama bizim anlatmak istediğimiz yasal olmayan, yani devletimizin yasakladığı onlardan bir tanesi uyuşturucu madde bağımlılığı. Yani terör olaylarından daha sıkıntılı bir madde. Sizin etrafınızda ya da çevrenizde madde bağımlısı tanıdığınız var mı? Hiç gördünüz mü? Uyuşturucu kullanan bağımlılar gördünüz mü? Ben emin olun bin beş yüz iki bin tane madde bağımlısını kendi ailesinden yakın tanıyorum. Kendi anne babasından yakın tanıyorum. Kendi evindeki buzdolabını, çamaşır makinesini, açık pirincini satan insan çok gördüm. Bakın ne diyor? Evladım ölsün. Ölsün de. Çünkü satmadık hiçbir şey bırakmıyor. Yani bunu söylemeden geç yapamayacakları hiçbir şey yok. Ya onların da annesi babası vardı. Onların da çocuklarına bir şey olmaz. E ne oluyor? O vücudu delik deşik ediyor. Ve o delik deşik olan yerlerden emin olun, şahit olun, kurt devam. Ya bu uyuşturucular nereden çıkmış? Yani niye başımıza bela olmuş? Ya öyle bir illet.